Evet. Of, of. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır konuşmuyorduk sizlerle birlikte, böyle bir video yapmak istedim. Yurt dışında yaşamın yalnızlığı üzerine. İlk geldiğinizde yaşayacağınız yalnızlık, o 2 haftanın zorluğu. Bunu ben çok yaşıyorum. Belki sizler yaşamıyorsunuz ama ben yaşıyorum. O yüzden bunu konuşalım istedim sizlerle. Aslında direkt böyle başlattım, böyle kalabilir video. Kısaca kendimi tanıtayım. Bayağı da video çekmiyordum. Bunu ilk defa izliyor olabilirsiniz. Ben Burak. İtalya'da okuyorum. Bologna Üniversitesi'nde okuyorum. İnsanlarla konuşmayı seviyorum. Yemek yapmayı seviyorum. Koşmayı sevmiyorum ama koşuyorum arada. Şu an Amerika'dayım. 4 ay boyunca burada okuyacağım. Oklahoma'dayım. Bunun üstüne de konuşacağız sizlerle. Nasıl buraya geldim, burada ne yapıyorum, hedeflerim ne, planlarım ne? Çünkü Oklahoma acayip bilindik bir yer değil ama üniversitesi çok iyi. Çok iyi bir araştırma üniversitesi. Master programları güzel. Spor konusunda çok iyiler. İşte bunları genel sizle konuşacağız. Ama bugün bahsetmek istediğim konu sizlere şu. O no name town'a gelen, kasabaya gelen yeni insan kimseyi tanımıyor, kimse sizi tanımıyor. Bu duygu benim çok mutlu olduğum bir duygu açıkçası ama çok da depresif bir duygu. Hele ki oraya yaşam kurmaya gittiğinizde farklı bir şeyle karşılaşıyorsunuz ya da 4 aylık ya da 5 aylık kısa süreye gittiğinizde farklı şeyler yaşıyorsunuz. Mesela ben İtalya'ya gittiğimde <laughs> yaşadığım ilk 2 haftaki o zorluk, manevi değil, manevi zorluk diyelim buna, çok daha farklıydı. Çünkü bir kere geldiğiniz yerde hiç kimseyi tanımayacaksınız. Zorlanacaksınız. Ben niye buraya geldim diyeceksiniz. Odadan çıkasınız gelmeyecek bazen. Kendinizden çok fazla şey bekleyeceksiniz. İşte bir sürü insanla tanışmam lazım. Kimseyi tanımıyorum. Bir sürü şey yapmam gerekiyor. Yapmıyorum. İşte bunları bunları yapmam lazım. İşte acayip başarılı olayım. Şunu kovalayayım, bunu kovalayayım. Her şeye atılmaya çalışacaksınız. Ki bu çok normal. Ama bu sizi çukura da düşürecek. Eve gideceksiniz. Yalnız uyuyacaksınız. Arkadaşlarınızın fotoğraflarına bakacaksınız. Onları arayacaksınız. Ailenizle görüntülü görüşeceksiniz. Ki bunu yapmıyorsanız kesinlikle. Ben her gün ailemle 1,5 saat, 2 saat görüşüyorum. Bazıları diyor çok vakit. Hayır arkadaşlar, bu hayatta başka hiçbir şeyiniz yok. Yani aileniz, arkadaşlarınız, değer verdiğiniz insanlar dışında gerçekten hiçbir şeyimiz yok. Bu yüzden ben buna çok değer veriyorum. Özellikle ailemle vakit geçirmeye, arkadaşlarımla her gün görüntülü konuşmaya, sesli konuşmaya çok vakit ayırıyorum. Onun dışında kendime ayırdığım boş zamanları daha çok işimle doldurup kendime quality time'ı da hafta sonu yaratıyorum. Gelecek olursak hani o boşluktayken lütfen ailenizle konuşun, lütfen arkadaşlarınızla konuşun. Zor olacak. Mektuplar yazın, videolar çekin. Benim videolarım var. İtalya'ya gittiğim ilk zaman yazdığım yazılar var. O kadar böyle şey ki hani ne yapacağım bilmiyorum. Kaybolmuş hissediyorum. Niye buraya geldim? Burası çok saçma ama ülkeme de geri dönemem zaten, hani beklenti içinde ben buraya geldim. Bunun bir sıkıntısı var. Ben Amerika'ya gelirken de Amerika benim hani hep gelmek istediğim, liseden beri hayalim olan ve çok çok hoşuma giden bir ülke.
I'd be like, hey, we need like I or I just buy it and sell the rest of it. So we can be like, yeah,
Hala öyle. Öyleydi, öyle. Ve geldim böyle işte çok zorlandım. Sim kartı 3 gün sonra falan alabildim. Her yere Uber'le gitmem gerekiyor. Ben arabayla ulaşımı ben sürmüyorsam çok sevmem arkadaşlar. Ben her yere yürümeyi severim ki İtalya Bologna şehrinde, yani İtalya'nın her şehri, Avrupa'nın her şehri zaten yürünebilir ya da toplu taşıma vardır. Burada toplu taşıma da yok. Uber'le her yere gidiyorum. Motelde kalıyorum. Camı bile açamıyorum çünkü dışarısı tehlikeli gibi hissediyorum. Ben zemin katta kalıyorum. Moteldeyim. Işık görmüyorum. Okula git gel desen 50 dolar tutuyor. Ben diyorum ki yok, mantıksız değil mi 50 dolar vermek? 50 dolara başka bir şey yapabilirim. Hep ekonomist kafasıyla düşünüyorum. Ekonomist kafasıyla düşünmeyin. Bu benim yaptığım en büyük hataydı İtalya'da. Bunu burada yapmadım bu arada. İtalya'da onu çok yaptım. Ekonomist kafasıyla düşünmeyin. Her şeyin de potansiyel outcome'u maksimum yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bazen o kadar verimli olmanıza gerek yok. Aldığınız çıktı o kadar iyi olmasına da gerek yok. Buna dikkat edin yani. Arada ben güzel böyle bilgiler aktarıyorum size. Geldim moteldeyim, zehirlendim, yemek yiyemedim 3-4 gün. Hiçbir şey yiyemedim. Her gün kusuyorum. Ama Amerika'ya gelmişim yani. Amerika'da insanlarla tanışmam lazım. Kendimden bir şey bekliyorum. Büyük bir beklentim var. Amerika'yı gezmek istiyorum. Araba almak istiyorum. Bir şey yapmak istiyorum. İnsan tanıyayım. Buraya geldim. Fotoğraflar çekeyim. Güzel yerler göreyim. Hikayeler dinleyeyim. 4 gün böyle geçti. Depresyondayım yani. Hani yemek yiyemiyorum. Kötü hissediyorum. Kilo veriyorum aynı zamanda. Çok zor bir yaz geçirmişim zaten stajımda. 3 ay boyunca çok güzel bir danışmanlık şirketinde staj yaptım. Saat olarak yani 9'dan 2'ye kadar her gün çalışıyorduk. Çok keyifliydi ama. Yani bir daha olsa bir daha yaparım. İnsanlara. Yani çok zordu. Dinlenmek için gelmişim ve otel, motel falan çok kötü falan hani. Bayağı dertliyim. İşte hani dışarısı tehlikeli zaten, yürüyemiyorsun. Tehlikeli mi gibi hissediyorsun. Yürüyemiyorsun bir etrafa. Camı açamıyorum. Dedim ki içeri ışık girmiyor ya. Hani yatıyorum paso. Sonra otele geçtim. Otel daha iyi. İnsan camı açıyorum, perdeyi açıyorum. Otelde yaşıyorum ama otel de bayağı uzak bir yerdeydi. Yani bizim şehrim, benim Norman şehrindeyim ben. Oklahoma City, OKC'nin aşağısında Moore diye bir yerde. Dağın başında yanımızda kocaman bir AVM var, terk edilmiş. Vietnam'da bir abimiz bana anlattı. Dedi ki burada <laughs> 7 yıl önce, 4 yıl önce mi ne? <laughs> Bir tane gangler çatıştı, birbirini vurdu. Kaç kişi öldü, kapattılar burayı. Kimse iş yapmak istemiyor dedi. Ama yeniden satılmış, şimdi renove ediyorlarmış. İlginç, okey, güzel. İşte hani insanlarla tanışıyorsun ama hani farklı hayatlar görüyorsun. Farklı gençler görüyorsun. Tabii insana yine garip geliyor da. Yani diyorsun ki wow, hani tamam. Ama hani yapmacık, yapmacık hayatlar ama onların hayatı o. Burada yaşayan insanların hayatı o.
Ve tanıştığın insanlar da ister istemez Oklahoma'da yaşayan insanlar. Yani o adam burada doğmuş. Yakın, okul ucuz diyor. Gelmiş gitmiş burada okuyor yani. Neyse otelde de kaldım. 2-3 gün otelden çıkmadım. 2 gün otelden çıkmadım oldu. Markete gidip gelmiştim. Markete de yürüyor. Markete de Uber'le gitmek zorundayım. Yani buna bak. Yani markete gitmek için hani yaşam şeyim için Uber gerekiyor. Nefret ettiğim bir olay bu. Çok zorladı beni. Mental olarak arkadaşlarınızı çok özleyeceksiniz. Özlüyorsunuz da. Ailenizi çok özleyeceksiniz. Yaşantınızı, konfor alanınızı o kadar çok özleyeceksiniz ki. Ben Bologna'yı çok özledim mesela. O yürüme şeyini, o tatlı şehir ruhu. Hani şehir benim zaten. Hani şehir senin her sokağın, bana sokak ismi söylüyorsun, ben sokağın yerini biliyorum. Hani böyle bir şey ne kadar güzel. Hani sokaktan, caddeden anlıyorsun şeyi. Özlüyorsun, zorlanıyorsun. Ya keşke hemen bitse diyorsun, günü sayıyorsun. Ama o depresif şey bir anda geçiyor. Tam bir an. Onun nokta kırılımı var. Diyorsun ki tamam. İşte bu tam o bir iki hafta senin kendini en çok tanıdığın hafta oluyor. Kendini en çok anladığın, kendinin iyi yönlerini, kötü yönlerini gördüğün, nasıl düşünme yapısına sahip olduğun. Tam bir kişisel kırılım noktası oluyor. O yüzden ben yurt dışına çıkan insanlarla bu konuda sohbet etmeyi çok seviyorum. Çünkü herkes bunu yaşıyor. Ve çok güzel bir kişisel gelişim, ve çok güzel bir kendini tanıma, bireyleşme, olgunlaşma dönemi olduğunu düşünüyorum. O yüzden özellikle arkadaş çevremde de bununla tanışırken çok dikkat ediyorum. Ortak noktalarımız bu yöndeyse eğer. Onun dışında hani tabii 4 ay bir yerdeyken burada hayat kurmayacaksınız. Burada yani çok beklentiye girmemeniz lazım. 4 ay buradasınız. Amacınız güzel vakit geçirip iyi insanlar tanımak ve geri dönmek. Ama hani Amerika'nın şu anki olduğu vaziyette zaten Amerika'da kalmanız çok mümkün değil. Hele ki bu vize olaylarından sonra, hele sponsorluk ve zaten burada okuyan insanlar daha iş bulamıyorken sizin bile Avrupa'dan gelip giriş pozisyonda bir işte kendinizi göstermeniz çok zor. Hani bunun hayalini kurmamak lazım. O yüzden hani diyorsunuz ki buradaki kuracağım hayat tamamen geçici bir hayat. Tamam, bir simülasyon. Ya ben Burak, bir gün John, bir gün Blaze, bir gün Blake, bir gün başka bir insan olabilirim. No name. Kimse tanımıyor beni. Ben de kimseyi tanımıyorum. İnsanlarla tanışıyorsun, arkadaş oluyorsun, bir iki kere hangout ediyorsun. Ben zaten herkese çok arkadaş canlısıyım. Günde 50 kişiyle konuşuyorum ama derin arkadaşlık kurmanız uzun bir süreç. Benim şu an yakın arkadaşlarım hepsi kaç yıllık? En kısa süreli yakın arkadaşım 2 yıllık. Yani o da İtalya'dan. Cem. O zaten o olmasa buraya gelemiyordum. O da başka bir videonun konusu. Arkadaşlarınızı nasıl seçmeniz gerektiğiyle. Kendini sevmeyen bir insanla arkadaş olmamanız gerekiyor bu arada. Onu unutmayın. Buradakiler de Amerika'dakiler çocuk gibi zaten. Yani çok arkadaş olasım da gelmiyor. Yani high schooler gibi. Sen geliyorsun buraya 21 yaşındasın. Adam da hani senior ama hani derdi yok, tasası yok. Hareketleri liseli gibi. Bunu seviyeni de düşünmek istemiyorsun. Seçici bir insanım ben. Çok seçiciyim o derin bağ kurma konusunda.
Takılalım, parti yapalım ama hani bir yerden sonra hani tamam bro, hani sen işine bak oluyor. Onun dışında kendi hayalleriniz, kendi hedefleriniz sizi çok etkiliyor bu konuda. Hani ne yapsak, ne etsek, hayat nasıl gidiyor? Ben Amerika'dan geldim ama hani genel olarak duygusal bayağı boşlukta kalıyorsunuz. Yeni bir ülkeye ilk defa gittiğinizde, hiçbir şey bilmediğinizde. Ve diyorsun ya şey ya ben Türkiye'de 18 senedir mi yaşıyorum? Aynen. 18 sene yaşamışım Türkiye'de. Kuralları bilerek büyüdüm. Kuralları öğrendim, çevremden gördüm, sistemi biliyorum. Hani noterin nasıl işlediğini biliyorum, anladınız mı? Bunları biliyorum. Hani her sistemi biliyorum. Burada onları bilmiyorum. Öyle benim buraya bir capex harcamam yok. Capital expenditure'ım yok yani. Ama buradakilerin var. Ben şu an çok eksiğim Amerika konusunda. Ben Türkiye'de ama çok bilinçli bir insanım. Türkiye'de her sistemi biliyorum. Türkiye'de her şeyi biliyorum. Bunu da görüyorsunuz. Ya yani doğup büyüdüğüm yer, ait olduğum yer, gerçekten hissini yaşadığım yer oluyor. Ben o hissi seven bir insanım. Hani ben biraz evini seven bir insanmışım. Onu fark ettim. Ne kadar çok maceracı, gezelim edelim, her yeri görelim. Hadi yarın gidelim desen gidelim. Mesela şu an yarın bana bilet ver. Şuraya gidiyoruz de ben sabah sana şey demem. Abi gitmesek niye yapmam yani. Direkt çantam hazırdır gideriz. Direkt uçarız yani. Öyle bir olay var ama işte o belki de anıları geçtiği yeri özlüyoruz. Belki de başka bir şeyi özlüyoruz ama hep özleyeceğiz. O özlem hissi geçmeyecek zaten. Ama alışıyoruz. O yeni bir ülkeye geldiğinde alışıyorsun. O yalnızlığa alışıyorsun. Hep yalnızız. Hep yalnızlık var. Asla o yalnızlık gitmiyor. Ne olursa olsun. Ya onu zaten bildiğinde aslında dediğim ya o kendini içselleştirme, kendini tanıma, o ilk iki hafta. O çok böyle yorulduğun, ya ben ne hissediyorum şu an dediğin, hani niye böyleyim dediğin o durumda zaten anlıyorsun ki tamam ben neyim sadece bu hayatta. Ben neysem ben beni daha iyi tanımalıyım. Ben benle daha iyi geçinmeliyim diyorsun. Bu büyük bir gelişim. Bunun farkında olup buna göre adım atmak lazım. Hani hissettiğiniz şeyler kötü şeylerin olması gerektiği için var ve bu kötü bir his değil bence. Depresif bir his, kötü bir his, üzücü bir şey. Ama olmaması gereken bir şey değil yani. Kötü derken yani iyi bir şey aslında ama üzücü. Sadece üzücü ama olması gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Hayat bu. Siz böyle bir adım attınız. Siz böyle bir risk aldınız. Niye insanlar her yere gitmiyorlar? Çünkü bu gibi duygular onları tutuyorlar. Siz onlara karşı geldiniz ve o duygular sizi büyüttü. Ben bunları yaşıyorum. Yani şu an o deneyimi size aktarıyorum. O ilk taşındığınızda gelecek his ve hep olacak. Onu asla aşamayacaksınız. Ve keyfi de birazcık orada yani. O kimse beni tanımıyor. Sıfırdan bir hayat dediğiniz şey gerçek aslında. Hani o filmlerdeki gibi geliyorsunuz bir yere ve okey, tamam ben buradayım artık ve hani ne yapıyorsun? İşte marketlerle gidip konuşuyor, kasiyerlerle gidip konuşuyorsunuz. Restoranlardaki garsonlarla konuşuyorsunuz. Barda sohbet ediyorsunuz oturup. Tek başınıza bara gidiyorsunuz. Tek başınıza restorana gidiyorsunuz. Oturup yemek yiyorsunuz. Yandaki masaya laf atıp sohbet ediyorsunuz.
Bunlar çok değerli anılar. Bunları ülkenizde yapmıyorsunuz. Genelde yapmıyoruz yani. Çünkü senin evde arkadaşın var, sitede arkadaşın var, apartmanda arkadaşın var, okulunda arkadaşın var. Böyle bir interaksiyona ihtiyaç duymuyorsun. Ama burada kimseyi tanımıyorsun. Şehirde kimseyi bilmiyorsun. Ya ben şu düşüp ölsem mesela kimi arayacaklar, anladın mı? Kimseyi aramayacaklar. Çünkü kimse benim o kadar yakınım değil şu an. Ama ben tek başımayım burada. O yüzden tek tabanca yaşıyorsun. Bunda ayrı bir keyfi var. Bunların haricinde duygusal olarak sonra daha çok gelişiyorsun zaten. Arkadaşlıklarının kıymetini daha çok anlıyorsun. Daha iyi iletişim kurmaya başlıyorsun. Daha isteklerini belli eden, daha küçük detaylara takılmayan ve bu hayattaki arkadaşın değerine ulaşan şeyler yapıyorsun. Çocuksuluğundan kurtuluyorsun yani. Çocuksu kavga etmiyorsun. Çocuksu şeyler düşünmüyorsun. O yalnızlığı tatması lazım herkesin. Bence çok keyifli bir şey. Ailenle daha da yakınlaşıyorsun. Aileyle bağ bence çok önemli. Hani bazılarımız o kadar şanslı değil. Ben bunu çok iyi biliyorum. Ben çok şanslı bir insanım. Ama bazılarımız değil. Ve yani bir şey demem yanlış olur bu konuda. Ama hani gerçekten mesela zaman geçiyor ve bu zamanı durduramıyorsun. Hızlanmaya çalışıyorsun. Ben şu an çok hızlanmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorum zaman hep aynı şekilde akıyor ve bu şekilde giderse ben istediklerimi aleme yetiştiremeyebilirim. Benim şu an içimdeki o gazlayan şey, beni iten şey hep o bir şeye ulaşma, onlar için bir şey yapma hissi. Kendim için mutluyum zaten. Ben çok mutlu bir insanım. Çok mutluyum gerçekten yani. Ama yeterince hızlı değilim. Baneva'nın da şarkısı. YH'de dinleyin. Bu arada ilk 2 haftanızda çıktığınızda lütfen Cem Karaca'nın Adsız mıydı? Adsız diye bir şarkısının olduğu bir albüm var. Çok güzel bir albümdür. Almanya'ya gurbet, yani gurbet değil de sürgün edildiği zaman bir Alman orkestrasıyla yaptığı bir albümdür. Çok güzel bir albümdür. Zaten o da gurbeti anlatır aslında. O gurbetteki duygusal boşluğu anlatır. Ailesinin uzak kalışını anlatır. Nişanlısının onu terk etmesini de içeren şarkıları vardır. Askerliğe gittiğinde evlendiği kişi aslında ondan boşanıyor. Nişanlısı değil, eşi. Bu acıları yaşayan bir insan bunu çok güzel şarkılara dökmüş. Daha iyi döken bence yok. Yani çünkü Cem Karaca'nın yaşadıkları çok talihsiz olaylar. Yani askerliğe babası tarafından gönderilmesi, orada eşi tarafından boşanılması, yeni eşi hemen evlenmişler zaten. Ardından gurbete sürgün edilmesi, Almanya sürgün ediliyor kendisi biliyorsunuz. Vatandaşlığı elinden alınıyor. Babasının cenazesine gelemiyor. Bunun için buna uygun şarkıları var. Hani bu özlem duygusunu çok güzel içerir. Ve sizin duygularınıza derman olabilir. Lütfen dinleyin o albümü de. Çok öneririm sizlere. Bunların haricinde duygusal olarak diyebileceğim başka bir şey yok.
Böyleydi. Bundan sonra hep böyle sohbetli, muhabbetli, vlogumsu, carçu şeyler çekeceğim zaten. Arkadaşlarım çok söylüyor çekmiyorsun. Haklılar, haklılar arkadaşlar. Yapmıyoruz ya. Çekmiyoruz böyle videoları. Çekmiyoruz abi. <laughs> Artık çekeceğiz. Zaten bir sürü çekiyorum, editlemiyorum. Editleriz artık. Onun dışında hani işte İtalya ilk yılında ne yapman lazım? Bu bence dünyanın en önemli videosu. Ben onu çekeceğim sizlere. Yani benim kendime vereceğim tüm tavsiyelerin hepsini bu akşam ya da yarın sabah halledeceğim ve bunu da yarın yükleyeceğim bu videodan sonra. Şu an bir spoiler vereyim. Asla ve asla tekrar söylediğim gibi ekonomist gibi düşünmeyin. Maksimum output almanıza gerek yok. Bir şeye 100 lira fazla verin, o 100 lira ileride kazanacaksınız. Bir şeye 2 saat fazla harcayın, o 2 saat gelecekte kazanacaksın. Her şeyde verimli olmana gerek yok. Bunu insanlardan da gördüğüm şeyleri de söylüyorum. Amerikan vizesini çok erken al. Onları konuşuruz sonraki videoda. Kendinize çok iyi bakın. Vaktiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler de iyisinizdir. Keyifli kalın. Çok şey kafayı takmayın. Rahat olacaksın.
Stop acting like you know the way ahead, like you know the rules. There are no rules, man. We're lost.
No, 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 man.